Ve damla sakızından ürettiğimiz kolonyalarımız ve yenebilen kremlerimiz vardır. Özellikle bunu kaşıkla veriyoruz çünkü ne doğaya ne de size bir zararı yoktur bunların. Yenilebilen kremlerdir. Kendi arılarımızın bal mumundan ve sakızın tedavi edici özelliğinden elde edilmiştir kremlerimiz. Sakız yağımız vardır. Sakız yağını da distilasyon yöntemiyle elde ettik Çeşme'de yine. E, şu anda Türkiye'de ilk kez elli kilogram sakızı biz ürettik. Çeşme'de, Çeşme'nin kendi mikroklimasında olan bir e, ağaçtır bu şekilde. Başka bir mikroklimada olmuyor. Sadece Çeşme'ye özel bir sakız ve tedavi edici özelliği var. Leke giderici, kırışıklık giderici ve yaraları çok hızlı kapatma özelliği olan bir e, tedavi edici özelliği olan bir ilaç aslında bizim için. E, sakızlı kolonya yapmaktaki amacımız sakızın içindeki antiseptik özelliğini kullanmamızdı. Çünkü herhangi başka bir şey koymadan sadece alkol ve sakız suyuyla o antiseptik özelliğinden yararlanıp mikropları öldürme özelliği var. Özellikle de korona döneminde çok ilgi çekti e, festivalde. En Evet, en çok satan ürünlerimizden biriydi kolonya. Çeşme damla sakızımızdan elde ettiğimiz sakız suyu. Özellikle gastrit, ülser ya da mide yanması, şişlik gibi problemler yaşayan birçok kişi bunu tedavi edici olarak kullanıyor. Sakızın suyu olarak bu şekilde bunu da ürettik.
Buyurun otlu baklavalar, buyurun, buyurun. Terlik, ıspanak, karışık dereotlu her şey var içinde. Çok lezzetli, hafif tatlı ama çok güzel, çok lezzetli. İnsanlar değişikliği seviyorlar. Değişik şeyler yemeyi sevdikleri için biz de otlu baklava yaptık tatlı üzerinden. Laba da var, everlik var, dereotu var, ıspanak var, karışık her şey var. Böyle tadına baktığınızda hem hafif hem de tatlı, çok güzel. İnsanlar bayılıyor. Bu şekilde.